Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta zıplamayarak oyunu bitirmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi Space'e görmediğiniz gibi göremiyorsunuz. Gördüğünüz gibi zıplama tuşuna basıyorum ama zıplayamıyoruz. Şimdi bir kural yapacağım. Eğer ölürsem 3 kere kendime tokat atacağım. 2. Ölürsem kafama tahta ile vuracağım. Şu an aklıma sadece bunlar gelebiliyor. O yüzden bunları yazdım. Şimdi zıplamadan parkur yapacağız. Neyse ki shift lock yapabiliyoruz. Evet, başlıyoruz. İlk olarak yürüyoruz. Burada da yürüyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Roblox oynayanlar videoya abone olsun. Minecraft oynayanlar kanalıma abone olsun. Brawl Stars veya Zooba oynayanlar da kanalıma veya videomu beğensin. Evet, hadi. Oy, oy, oy. Çıp. Evet, zaten zıplama tuşuna basarak da zaten yapamıyorum. R. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için söylüyorum. Bazı oyunlarda R'ye basınca otomatikman sizi öldürüyor. Bakın aynen bu şekilde. Evet. Up diye ses de geldi. Şu an 17. stage'deyim. Çok hızlı gel. Çok hızlı. Ya çok hızlı geçmişim. Arkadaşlar bu arada sadece Roblox'ta, sadece Minecraft'ta speedrun olur demeyin. Parkurlarda da speedrun yapmaktan vazgeçtim. Normal parkurcular gibi geçeceğim. Ha. Tamam, sizin için speedrun yapacağım burada. Ay, inşallah düşündüğüm şey olmaz. İnşallah eğlenceli bir bölümdür. Oley, çok eğlenceli. Arkadaşlar uçtum. Arkadaşlar. Neyse, o eğlenceyi tekrar yaşayacağım. Ben böyle geçerim. This lava will slowly kill you. Yani bu lav seni veya sizi öldürebilir. Yani yavaşça öldürebilir. Ben geçtim üstünden, bir hasar bile almadı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hop, burayı da geçtik.
Buraya da buraya. Buraya da. Ay! Oh. Hop hop. Bam. This lava will kill is... Tekte öldürür diyordu galiba. Çok kolay ya. Arkadaşlar bunlar size zor gelmesin. Yani çok kolay. Burada sadece kullanmam gereken tuşlar, bakın buradaki merdivenlerde kullanmam gereken tuşlar W, A, S, D. Ne yapıyor bu? Çok kolay. Hay. Hop. Huy. Düşüyordum. Aa! Lava değdim. Ama ölmedim. Evet. Zorlaşmaya başladı. Ama çok kolay. Dediğim an ya önümü göremiyorum. Bana ne? Zoom'la geçeceğim. Hop geçtim. Ben buraya nasıl geçeyim? Ha böyle. Hoy hoy. Aa, lavlara değiyorum ama ölmüyorum. Şansa bak. Lavlara değiyorum ama ölmüyorum ya. Bazen oy. Lop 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 lop. Evet. 42. Şöyle bir mantık yürüteceğim. Aa, burada yol varmış. Oradan çıkacağız sandım. Hop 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 hop. Ya çıksana. Ha, çıktım. Çıkmadı da. Hop hop hop.
En sinir olduğum şeyler var ya. Değmeyince bile... Ya arkadaşlar siz de gördünüz, değmedim. Daha bunun deminki... Ya bir dur. Vallahi. Free skip hakkımı kullanacağım. Aa. Kullandım. O. Ya. Heh. Çok kolay. Easy win. Ya. Easy win, easy win, easy win. Easy. Ya. Değmiyorum arkadaşlar. Vallahi değmiyorum. Değmedim. İddia ediyorum. Ya. Free skip hakkımı şu an kullanmak ister. Kontrol edemiyorum. Allah Allah. İlla parmak ucu değecek değil mi? Hop. Oy, gidiyordum. Hop. Evet. Yine bir hop. Evet. Çok garip. Şu an zıplamayarak oyun oynamaya alışmaya başladım gibi zaten space'e basınca zıplayamıyorum. Ya hayır. Şu an ölürsem var ya. Heh. Evet. Çok kolay. Dediğim an ölüyormuşum. Ne? Hayır. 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 Orada hiç delik olduğunu görmedim. Şurada birleşik gibi görünüyor. Koş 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 koş. Oh. Ne? Yana ittiriyormuş. Düdü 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 uçuyor. Hop hop hop. Çok iyi. Bir videoda 56, 57. stage'deyiz.
Hop. Hop. Hayır. Ah, ha. Hop hop. İlginç bir derecede ölmedim. Hala ölmüyorum. Hala. Ya kendime nazar değdirdim ya. Çüp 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 çüp. Huy. Aa! Evet, kum gibi görünüyor. Oraya hele bir de var ya. Evet, ilk başta lazerden ölecekmişim gibi görünüyor ama oh! Burada bir mantık yürütmeye çalışacağım. Hop oldu. Full shift lock'la geçtim. Daha deminkini shift lock'suz geçti. Strese kapıldım. Çup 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 çup. Oh. Zıplamadan oyunu bitirmek bana biraz tuhaf geldi. Ama normalmiş gibi de geldi. Çünkü ben bazı oyunlarda zıplamadan oynuyorum. Çünkü zıplamaya gerek duymuyorum. Evet. Hadi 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 hadi. Ay, değme değme, sakın düşme. Ay. Hayır. He, anladım mantığı. Anladım mantığı. Hayır. O. Vallahi <laughs> sinirim bozuldu. En uçtan başlayacağım. Çup çup çup. Oh. 69. Stage 69. Çok zor. Zorlaştı. İlk biraz gerideyken çok kolay ya dediğime var ya pişman oldum, lafımı geri aldım. Hadi. Saçım değiyor. Lazere saçım değiyor. <laughs> Ne? Oy. Evet, bu yolu kullanacağım. Oy.
Sakın çarpma. Sakın. Sakın. Hayır. Free skip hakkım dolmuş mu? Dolmuş. Hoy. Hadi ya. İlla oradaki uçtan geçeceğim değil mi? Al. Uçtan geçit diyor. Burada ölürsem. Evet. Yine bir denge şeyinde. Labirent gibi bir şeydi bu. Ya neydi bunun ismi ya? Denge çubuğu muydu neydi? Evet. Ay kanıyordum tuzağa. Bakın buradan düşürüyor. Evet, incecik bir denge şeyi. Oradan atlarım diye düşündüm ama. Ciddi misin? Bu kadar yol buradan atlamak için mi? Direkt tırmanmalık bir şey yapsaydı daha iyiydi. Shake, salla. Evet. Shake, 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 shake. Hadi hadi. Hayır. Ayağım şöyle ucunda kaldı. Shake, shake, shake. Salla, salla, salla. Oh, geçtim. Oy. Oy. Oy, hayır. Ha. Hadi. Hadi. Hadi, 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 hadi. Sinirim bozuldu. Uy, fuş, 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 fuş. Çok heyecanlıyım. Hadi. Diyor. Nasıl geçeceğim? Aa. Hadi. Yanda. Ah. Yana değdim. Oldu. Hadi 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 hadi. Ben buraya nasıl geçeyim? Ben orayı nasıl geçeyim? Of. Hadi. Ölürsem kendimi tokatlayacağım. Kuralları unutmuşum. Tamam, 3 kere tokatlandım.
Hayır. 2. Ölürsem kafamı tahtaya vuracağım. İkinci kural. 3. Ölürsem kafamı çadıra vuracağım. Oh! Çadırın parmaklıkları demirden mi yapılmış ya? Acıdı. Oh! Ah! Ya! 4. Bir yerden düşersen ayağını... Hayır, hayır, hayır. <laughs> Ayağınla kendine tekme atma. Oh, kolumu attı. O sayılmaz. Ay, hayır. Hayır. Oh, sonunda. Evet. Hop. Hayır. Hayır. Free skip. Use. Ah. Use'ladım. Normalde free skip'in bu kadar çabuk dolmaması lazım ama. Evet arkadaşlar, videoyu uzatmak istemiyorum. Daha fazla Roblox videosu gelmesini isterseniz ve böyle challenge'lar yapmamı isterseniz kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.